Günlerce konuşuldu, merak edildi. O her şeyden koruyan, nazarı büyüyü defeden, muazzam bir enerji sağlayan büyük bir güçtü. O zırhtı. Nihat Doğan'ın da üzerinden bir an olsun ayırmadığı, herkesin bilmediği, bilenlerin de vazgeçemediği Yemen zırhı. Sarmalayan, demir zırhlardan daha çok koruyan, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin suretinden gelen güç. Artık sır yok, korku yok. Kötülükten, kötülüklerin şerrinden korunma vakti.
Söylemiş olayım. Bana söylediğinde hem akit taş olarak da akit taşı. Belki dedi taş olarak da taşın da insanlara üzerinde bir etkisi var dedi. Yani olumlu manada. Ben de hani denize düşen yılana sarılır diyeyim açıkçası. Yani çok fazla itibar ettiğimden değil ama alıp taktım. Sonra gerçekten böyle
Ufacık bir taş, devasa bir güç. Allah'ın nimet buyurduğu akik, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mirasıyla birleşti. Akıl almaz mucizeler baş gösterdi. Neler mi oldu? Yemen zırhına bürünenler nelerin üstesinden geldi? Yemen zırhının koruması altına geçenler tüm tehlikelerden, kazalardan, belalardan, fakirlikten, tembellikten, nazardan, büyüden, hastalıktan ve uykusuzluktan dahi uzak kaldı. Rabbinin verdiği tüm güzelliklere ve bolluğa nail olma şansını yakaladı. Çünkü onlar inananlardı. Onlar Allah'ın verdiği nuru, peygamberin ümmetine bıraktığı hazineyi buldu.
var mesela. Aklım almıyor. İnanın aklım almıyor. Ya hocaya gidiyorsun, hocam bir şey yazar mısın diyorsun. Adam oturuyor bir şey. Ne yazdığını bilmiyorsun. Okumayı da bilmiyorsun. Boş boş almışsın takıyorsun yani. O yüzden insan biraz daha bu manada donanımlı, bilgili olması lazım. Yani öyle her şeyin, herkesin peşine de gitmesini pek doğru bulmuyorum açıkçası. Vallahi arabamda da var. Yalan olmasın. Arabamda da hani dikiz
Ashabına cevmini yazdıran peygamberimiz biz ümmetine buyurdu.
Beni ararsanız, beni görmek isterseniz o vakit okuyun, yüzünüze sürün. Hemen beni görmüş gibi olursunuz. Benim ümmetimden, benim hilye-i şerifimi kim yazdırıp okursa veya okutan ve dinleyenler beni görmüş gibi olurlar. Ben onlardan razı olurum. Okuma bilmezlerse, her sabah yüzlerine sürerlerse cehennem onlara haram olur. Sıratı yıldırım gibi geçerler. Cennete benimle beraber girer. Hilye-i şerifim herhangi bir evde olursa o eve haram, şeytan, cinni giremez. Ona sihirbazlık edemezler. O evde Halil İbrahim bereketi olur. Gam ve tasa göremezler. Benim Hilye-i şerifimi okuyan cehennem azabından haberdar olur ve cümle belalardan kurtulur. Ey benim ümmetim! Sakın Hilye-i şerifimi kafirlere göstermeyin. Onlara Hilye-i şerifimi okumayın ki benden şefaat istemesinler. Ve şimdi inananlar, Peygamberimizin izinden gidenler için bu büyük sır aydınlandı. O Yemen zırhı. Bundan böyle hayatınızda hiçbir şey aynı olmayacak. Sizi çevreleyen bir zırh var. Siz bilmeseniz de sizi koruyup kollayan, evinize bereket, yüreğinize ferahlık veren, belki de şimdi olduğu gibi Yemen zırhı çıktı karşınıza. Neden mi? Hayatta hiçbir şey tesadüf değil. Sizin de korunmaya ihtiyacınız var. Unutmayın, her şeyin bir sebebi var.